Heh. Burada bir şeyler değil ben ya. Oo, yanıma. Ha, şunları bir alayım. Bunları arabanın üstüne koyayım. Tamam. Canım ben. Biraz şunları şöyle koyalım yanıma. Ha. Hadi canım şimdi ne istiyorsun? Su mu vereyim?
Bir bardak bir su versene.
Vereyim hayatım. Açayım perdeyi.
Yok. Aç, aç şurada.
Ha.
Aç aç. Güneş gelsin, hava güzelmiş.
Evet, güneş gelsin. Hadi gel. Bir tane.
Yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün börek yapacağım. Patatesli börek. Tekrar hamur işine tekrar döndük. Elhamdülillah. Hanım biraz kızdı ama olsun. Onun da canı sağ olsun. Ha, şimdi patatesimiz var burada hazır. Soyalım. Bunu yıkadım ama hatun. Kabuğunu da yediyor da kabuk yenir mi ya? Yenir de. Börek de güzel olmaz. Arkadaşlar patatesi rendeliyorum. Böyle kabuk kısmı kalıyor. Kabuk kısmını da kendim sonra yiyeceğim.
Söyle oğlum bize de yaptığını.
He.
Sobada yaptığını söyle.
Sobada yapmayacağım.
Patatesi nerede yaptın?
Patatesleri sobada şey yaptım da şey inşallah böreği şeyde yapacağım. Adını sen söyle hatunum. Ocakta yapacağım tavada. Bunu yapacağız, hamurumuz hazır. Şu anda mayalanmaya aldım hamuru. Patatesi salçayla kavuracağım biraz. Nane falan katacağım biraz. Böyle daha güzel oluyor hatun. Rendeliyorsun ya. Şurada iki dilim peynirimiz var. Bunu da buraya bir rendeleyelim.
Baharat çeşitlerimiz var. Tuzumuz, biberimiz. Bunu katalım. Şöyle. Tamam. Şöyle koyacağız şöyle. Şimdi bu da buna girmez ya. Vallahi. Bunu batırdık ama yapacak bir şey yok. Bunu nasıl yapacağız? Mecbur bundan yapacağız. Şöyle. Karışır da. Bu karıştır. Yapacak bir şey yok. Böyle. Tavanın dibine geçilmez aşağı. Tabi. Ben salçayla yapacaktım, sonra vazgeçtim. Biber kullandık. Pul biber. Dikkat edelim biraz. İçimiz çok güzel oldu. Mükemmel oldu yani. Şöyle bir bakın. Evet şimdi şeye gidelim. Burada yapsam olur mu Azumla? Burada yapsam olmaz mı? Sofra kurulu hazır. Tamam. Burada yapayım o zaman.
Konuş bakalım. Evet. Olsun olsun, eline sağlık. Hı. Teknoloji ilerledi. Ben şu an odamda yatıyorum. Sait mutfakta. Sen beni duymuyorsun ama seyirciler duyuyor. Mikrofon aldım arkadaşlar. Ben odadan konuşuyorum. Sait beni duymuyor. Ama telefona ses geliyor. Aslında iyi güzel Sait'i de çekiştiririm de. Neyse, kıymayayım ben ona. Kapatayım mı ben Sait?
Yok. Yok.
Arkadaşlar sıvı yağ kullanamıyorum. Ben zeytinyağı kullanacağım. Az daha. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyalım. Bir tane daha alır. Alır mı acaba? Bakalım da şöyle. Evet, bir tane daha aldı. Böyle yapalım. Haydi bismillah. Arkadaşlar şöyle. Bir şey de buraya alacağım. Şöyle. Evet. Evet. Şöyle Bakalım. Evet, çok güzel olmuş maşallah, subhanallah. Heh, şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir çevirebilir miyiz acaba? Şuradan çevirelim. Oo. Elimize geldi ama yansın biraz. Biraz değil. Evet. Az yağ katalım. Yanmaz. Aha. Şöyle yapalım. Hı. Şöyle yapalım inşallah. Şöyle. Tamam. Hatun bu ekmek gibi şişiyor ha. Börek mi, ekmek mi yapıyor ben de bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar. Bu güzel pişmiş. Gel buraya. Gitme dışarıya. Ne işin var dışarıda? Şöyle koyalım bunu. Şöyle. Kenarı pişsin ama var ya şöyle olursa kenarı pişsin. Böyle işte. Ha, şimdi oldu bu. Subhanallah, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapalım. İnşallah. Evet. Ya bu yağı çok yutuyor ya. Allah. Nasıl iş? Gerçekten de çok yağ yiyor. Evet. Evet. Bu da pişsin. Bir tane daha alalım. Şöyle. Haydi bismillah. Ben şöyle koyalım. Tamam. Biz bunu alalım buradan. Bunu böyle bırakalım. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şunu şöyle bıraksak olur herhalde. Olur olur. Elin yanıyor mu diye yanmıyor. Erkek adamın eli yanar. Evet şöyle. Evet. Gerçekten güzel oluyor. Bugün de artık böyle. Oo, çok güzel olmuş. Şimdi artık bu taraf pişsin önce. Evet. Şöyle. Vallahi iyi üşütmüş abi. Şöyle şöyle. Oo, nar gibi kızarmış maşallah. Çok güzel olmuş. Nar gibi kızarmış. Bu ismi nereden bulmuşlar acaba, nar gibi kızarmış kelimesini? Hatun? Nar gibi kızarmışı kim söylemiş? Vallahi. Ekmeği de böyle yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir şeyim tavamız yok. Ama elim yandı. Eli yaktık yani. Erkekler bir laf söylüyor dedik. Elimizi yaktık. Yani kendim için. Sizin için değil yani. Şimdi yağını silelim ki yağ bulaşmasın. Evet. Arkadaşlar. Aha. Elim yandı ya. Vallahi billahi. Ne olacak? Yoğurt. Yoğurt var sürüyor mu ya? Ben elim yerim ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alışırsın Sait, alışırsın. Buna da alışırsın. Hadi bakalım şiş bakayım nasıl şişiyor bakayım ben.
Evet şişiyor. Evet şişiyor. Böyle şişsin canım. Şişiyor. Şişiyor. Hadi şişiyor. Aferin, aferin, aferin. Evet arkadaşlar. Şişmek üzere su havası indi. Neyse bu şişmedi, öbürü şişebilir. Aha. Bu tamam. Bir tane kalın da yapalım. Oo, aha. Aha. Ha, şimdi oldu bu iş. Aslında bunu ters çevirse daha güzel oldu ama ters olmadığı için böyle yapmak zorunda kaldım. Var bunda da bir hayır dostum. Evet. Şöyle bir çevirelim. İnşallah şöyle. Oo. Aha. Şimdi oldu. Bak şimdi nasıl şişiyor bakalım. Hadi şiş be. Bizi utandırma hadi. Evet, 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 evet. Aferin, aferin, aferin geliyor ha. Güzel, güzel. Aferin çalışıyor. Şişmez şişme lan. Ana ana. Evet arkadaşlar bakın şimdi şişiyor. Bakın şişiyor. Gördünüz mü? Gördünüz. Güzel. Bak şişeyi, şişeyi. Dostum benim şişeci.
Teşekkür ederim pişirdiğin için. Kendine iyi bak. Ocak. Daha sonra yine seninle görüşürüz. Şimdi de bunu Derya'ya yedirmeye gidiyorum arkadaşlar. Kusura kalmayın. Derya'm acıktan açlıktan öldü. Yapacak bir şey yok. O benim hayat arkadaşım. Arkadaşlar bugünkü yemeğimiz bu. Börek yaptım. Patates böreği.
Ellerine sağlık.
Ama çok güzel. Vallahi çok güzel olmuş hatun.
İyi, eline sağlık.
Nar gibi kızarmış kelimesini kim söylemiş acaba?
Nar kızarıyor ya Sait, o yüzdendir.
Bak çok güzel olmuş. Nar gibi kızarmış ama hatun.
Evet.
İki tane ekmeğimiz var ha. Ne diyeceğim?
Tamam.
Vallahi bak iki tane. Yani soğan ekmek şuraya gelir buna. Olur değil mi?
Olur.
Hadi çay içelim. Hadi bize afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Selamünaleyküm.
Biraz işim var. Kusura kalmam. Fazla kalamayacağım.
Niye?
İşim var çünkü dışarıda biraz çalışacağım. Usta ile birlikte usta var. Olukları yaptırıyoruz.
Kapat, kapat, kapat.
Arkadaşlar Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Allah Cenab-ı Allah sizleri her türlü tehlikeden muhafaza eylesin. Rabbim işinize kolaylık ihsan eylesin. Evinize huzur, mutluluk ihsan eylesin. Her kim şu anda neredeyse Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Allah'ın rahmeti, rahmeti, bereketi, nuru, huzuru evinize olsun inşallah. Cenab-ı Allah şu üç aylar hürmetine nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, şeytanın şerrinden, insanların şerrinden, fitne fesattan, her türlü tehlikeden muhafaza eylesin.
Amin.
İnşallah şu mübarek üç aylar hürmetine Peygamberimizi rüyanızda görürsünüz. Benden kusura kalmayın, usta çağırıyor beni. Allah'a emanet olun. Selam ve duayla kalın. Rabbime emanet ediyorum size. Esselamun Aleyküm.
Ve aleyküm selam.